Merhaba arkadaşlar, ben ALTUĞ BAKTİMUR, arılara fısıldayan adam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şerbetleme yapacağız arkadaşlar arıya gene. Arı şerbeti çekmiş, bitirmiş. Kovanı açacağım. Şerbetlemesine geçeceğim. Ama geçmeden önce tabii ki beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca Ege bölgesinde önümüzdeki hafta gece -5 dereceye kadar hava düşecek diye söylüyorlar. Hava durumunda ben de bunu görüyorum. O yüzden arıyı aç bırakmamak adına arımızı bugünden itibaren 1-2 sefer daha olsa şerbetleyeceğiz ki arı aç kalmasın. Çünkü aç arı kendini ısıtamaz arkadaşlar. Isıtamayınca da kovanlarda kayıplara neden olur. Hele hele 1-2 çift arınız varsa bu arınız tamamen soğuklarda kaybolur arkadaşlar. O yüzden arınızı aç bırakmıyorsunuz. Üstünde keki olsa dahi arı sadece kekle doymuyor. Nasıl ki biz insanların farklı farklı gıdalara, besinlere, vitaminlere ihtiyacı olduğu gibi biz de arıya sadece kek verip bırakmayacağız. Şerbetini de vereceğiz arkadaşlar. Arı onu da çekecek. Şimdi geçelim şerbetlemeyi nasıl yapacağız onu anlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar, takviye beslemesi bu aylarda şart biliyorsunuz. Ticari arıcılık yapıyoruz. Ticari arıcılıkta arıyı kuvvetlendirmeniz gerekiyor. Kuvvetlendirmediğiniz zaman olmuyor. Şurup gene ben Bergama peteğin şurubunu vereceğim. Arı gayet de güzel çekiyor. Hiçbir sıkıntım yok. Çuvalı yavaş yavaş kaldırıyorsunuz. Size yetecek kadar. Arıyı rahatsız etmeden. Farkındaysanız körük yakmıyorum. Bu şekilde çuvalı açtığınızda yarım çuvalı açtığınızda arı zaten çok fazla rahatsız olmuyor. Görüyorsunuz arının içinde bal da var ama gene de ben bunu birazcık döküyorum. Bu arı çok zayıf bir arı. Şöyle göstereyim. Zayıf olduğu için azar azar her gün verebilecek kadar azar azar veriyorum. Kapatıyorum kovanımı. Sonra diğer kovana geçeceğim. Şurubu çekip çekmediğini de burada göstereyim size. Bu kovan da güçlü bir kovan. Bayağı güçlü bir kovan. Şurubu ben bunun içine çok fazla doldurmuştum. Ona rağmen buyurun şurubu bitirmiş. Çok az bir şurup kalmış içeride. Ön taraftaki şurup bitmiş. Bu şerbetliğim benim 3 bölmeli. 3 bölmeli olmasına rağmen ya gene büyük, yani 3 bölmeli 3 litre şerbet alıyor. Birer litre şerbet alıyor. Büyük bir şerbetlik. Ona rağmen arı şurubu çekmiş, bitirmiş ve güçlenmiş.
Burada yemin işe yaradığını da gördük. Denedik, gördük. O yüzden şurubu vermeye devam ediyorum. Aç arı kendini ısıtamaz. Kendini ısıtamayacağı için hiçbir şekilde de yaşama şansı yoktur. Nasıl aç insan yaşayamayacaksa. Çok basit bir örnek vereyim arkadaşlar. Arıyı kendinizle kıyaslayın. Siz her gün fasulye yemeğiyle yaşayamazsınız. Her gün işte ne bileyim başka bir şey yemeğiyle yaşayamazsınız. Farklı farklı besinlerle tükettiğiniz için arıya da farklılık sağlamanız gerekiyor ki arı güçlü olsun. Arı çiçeklerden şu anda polen buluyor. Çiçek durumu, bademler burada açtı. Ama işte önümüzdeki günlerde gündüz 8 derece, 7 derece, gece eksi 5 derece. Ani bir düşüş kaybı var. Arı burada salkıma yatacak gece, yavruyu kapatacak. Aç arı her tek bir yere toplanır, yavrunun üstüne toplanmaz. Bu sefer yavruyu soğuktan çürür, ölür. Soğuktan öldüğü için çürümeye yapar. Yavru çürüklüğüne kadar gider. Adi yavru çürüklüğünden Avrupa'ya kadar gider. Viral hastalıklara gider. Arıda bakteri üretir. Enfeksiyon yapar. Viral hastalıklardan Avrupa yavru çürüklüğüne, Amerikan yavru çürüklüğüne döndürür. Aman arkadaşlar dikkat edin. Bu soğuk günlerde arınızı muhakkak şerbetleyin. Şerbetsiz bırakmayın. Şu an arada yapılacak işlemler zaten belli. Şurubu vereceksin, peteği vereceksin, kontrolünü yapacaksın, bit ilaçlamasını yapacaksın, bırakacaksın. Başka bir şey yok. Görüyorsunuz işte yani arı çuvalı kaldırır kaldırmaz arı püskürüyor. Durum bu şekilde. İçinde bunun keki de var. Kekin ucundan da görünüyor. Şerbeti de var. Arı bu şekilde kuvvetli olacak. Ben bu şerbeti vermeseydim arı bu şekilde yavru atmayacaktı. Kuvvetli olmayacaktı. Bu arı beni çok uğraştıracaktı. Arı yerde, arınızı kaldırabiliyorsanız yukarıda kaldırın. Benim ihtimalim var. Ama işler çok yoğun olduğu için yetişemedim. Siz arınızı yerden yukarıda kaldırın. Bir iki gün içinde zaten bu soğuklar gelmeden arıyı yerden yukarıya da kaldıracağım ki hava alsın. Sıcak hava girdiği zaman, soğuk hava girdiği zaman arı onu tekrar boşaltabilsin. Değerli arıcı arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Aşırı derecede yorgunum. Başka işler de vardı, onlara da koşturdum. Arı da baktım burada. Çok yorgunum. Bu arada baklalarda oldu. Arı da baklalardan iyi, çiçeklerinden iyi polen ve nektarin alıyor. Nektar alıyor. Çok fazla polen gelmez bakladan ama gene de tozlaşmayı da sağlıyor. Arı baklaya fayda oluyor. Daha sonra da bakla arıya fayda oluyor. Şöyle göstereyim ben size baklalarımı.
Baklalar bayağı boyattı arkadaşlar. İnşallah buradan da hem arı faydalanacak hem bakla faydalanacak. Daha sonra da bakladan biz, arıdan biz faydalanacağız. Söylemek istediklerim bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram hesabından çekiliş yapacağım diyorum. Ama çok büyük bir takip kitlesi yok. Birazcık daha takip kitlesinin artmasını bekleyeceğim. Güzel hediyeler var arkadaşlar. Küçük de olsa güzel hediyeler var. Arıcının işine yarayacak hediyeler var. Instagram hesabından da arılara fısıldayan adamı takip ederseniz çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Görüşmek üzere.